Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Doors videosunda daha birlikteyiz. Öncelikle Ramazanınız hayırlı olsun. Hoş geldin on bir ayın sultanı. Bugün garip Doors videolarının üçüncü serisinde birlikteyiz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutma. Doors videolarının devamı gelsin. Gelsin. Gelir. Evet, başlayalım bakalım. Doors Minecraft. Oha, bundan bize de, biz de oynayalım bundan. Bu videoya on bin like, ben bu böyle bir Minecraft'ta Doors oynarım. Bak Minecraft hayat neyse. Sizde o iş. Bak. Söz, söz ver. Söz veriyorum. Yapacağım, bir şekilde bulacağım. Ya ben Minecraft'tan ne anlarım ya? Oha, çok iyi. Tamam. Ha, bunu eliyle yapmış. <laughs> Zom zombi geliyor. Oha, ne kadar sesli. Oha, çok iyi. Mavi ışık da var. Müziği kendi koymuş. Güzel, eğlenceli. Bir garip bir Minecraft deneyimi. Allah, ateşe gel. Lan eller var. <laughs> Elleri yapmış. Arkana bak. İyiydi. Bu ne? Oo, güzel bir Doors editi. kırk birinci oda, ellinci oda. Oyunu bitiriyor. Zaman yüz. E, yeniden başladı mı bu? Lan yeniden başladı. Alo. Lan. Video. Kanka aynı şeyi yedi kere izlettin bize. Speedrun. <laughs> Aa, Özgür bu.
Mamarre, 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 mamarre.
Como lo mueve esa muchachota, metiéndole el dembow a que se bota.
Lan. Lan ne yapıyorsun figür?
Y yo poteo aquí con esta nota, la miro y rebotan, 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 rebotan.
Figür twerk.
Como lo mueve esa muchachita, le mete el dembow y no se quita.
<laughs> Bunu biri yönetiyor. <laughs> Bu R P server'ı.
Yo tengo el ritmo,
Tamam, kötü video. Geç. Bunun bir saniye.
el ritmo.
Bunun Doors'la ne alakası? Videoya ya Doors kapı demek diye kapı do- videosu mu geldi bana yani? Bu mu? <laughs> <laughs> Böyle gülmüyorum ben.
Estos son los nuevos monstruos de Doors Roblox.
Ne diyorsun kız?
Inaudible se quedará quieto y nos dejará pasar, pero más adelante volverá para funarnos
Ne diyorsun Sasagix? Benfatik kanalına abone olursanız Doors videoları daha çok gelir arkadaşlar. Bu gördüğünüz karakterler tamamen fake'tir arkadaşlar. Böyle karakterler Doors'ta yoktur arkadaşlar. Wow, çok korkunç.
desde por atrás. Por cierto, dan logros y son muy raros de ver porque
Tercüme yaptım size. Size tercüme yaptım, zili açın. <laughs> Tamam. Aa, bu şeyi buluyorsun değil mi böyle? Kick. Ama burası kapanmıyor mu ya? Ha, gerçi ben hiç açla denemedim bunu. Vay doğru. Kickcraft burada, bunu biliyorum da. Denensin. Denensin, bu da denensin. Oy. Aa, geldik. Geldik en sevdiğim kısma, cosplayler. Cospilav. Dam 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 dam. Oy, bu çok iyi olmuş bu arada ha. Bunu kafaya taksam Screech'im. Ama siz siz olun, kafanıza bandanadan başka hiçbir şey takmayın. Nasıl söz? Yaz bunu. Güzel söz. Doors cosplay. Bu ne oğlum? Hangi çar bu? Hangi karakter bu? Ne yapmışsın kendine? Ona bir mıknatıs tutsam yanıma gelir. Bu ne? Doors. Aha geliyor. On lan dupe lan bu. Aa, dupe yapmış. Helal sana. Bunun ilk kez görüyordum dupe'u. Aa, bunu çok güzel gösterir kesin bu efekt. Bu efekt ne efekti ya? Ben de yapayım. Oha, güzeldi. Figür çizimi. Çok iyi. Oha. Oğlum bunu nasıl çiziyorsunuz? Bu arada bizim Discord kanalında da çizdiklerini atanlar var. Çok beğeniyorum ben. Elinize sağlık. Çizen arkadaşlar var. Biliyorum. Aha. Kapışma. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ağzı çık. Oo. Oo, sevgi seli. Eyvah. Kanka ezer o seni. Ya hayır ya. Hayır. <laughs> Lan lan bu ne, kapayın bu videoyu. Bu videoyu izlemek istemiyorum. Iy. Hayır. Hayır. Bu videoya maruz kalmak istemiyorum daha fazla. Ya tamam tamam. Tamam ya tamam ya ya tamam ya. Çok kötü. Kanka ne yedin ya? Figür neyle beslenir ki ya?
Anneme bir tabak daha kuru fasulye koy dedikten sonra ben.
Eu e minha amiga fizemos cosplay de
Ai, meu Deus do céu, gente, tá perto da corrida do Seek.
Aha. Rol gerçek hayat.
Ai, meu Deus.
Gerçek hayatta doors. Down, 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 down. Lan ne bahçede koşturuyorsunuz? Niye doors? Bu ne alaka? He, o onun yüzünde bir şey mi var? Bana mı öyle? Ya yüzüne bir tane. Bu ne? Bu mu şimdi? Seek bu mu? <laughs> Pazardan üç T L'ye aldığım Seek. Dream on, Dream on. Burada telif geliyor. O yüzden şarkı telifli. O yüzden sessiz. <laughs> Muhtemelen. Ben söyleyeyim. Aa! Sing yeah. Roblox. Oha. Oğlum bizim niye böyle animasyonlarımız yok ya? Böyle. Bu biraz zaten kilo almış. Bak nasıl koşuyor. Oğlum bize de böyle animation. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya? <laughs> Aha en sevdiğim görüntüler. Bende var böyle oynayan bir tane. Bunu da yayınlara yeni efekt olarak eklerim. Kanka. Oha. Bu yalan bu arada. Ambush'tan kaça... Lan bu ne? Kaç tane rush? Rush diyorum. Jack. Tamam bu fake. Fake cup. Thank you Splash. Bu ne? Anime. Anime doors. Tamam otel burası. Çiçek bahçesi. doksanıncı odadan sonrası. Hop su sıktı. Aa bil bakalım ne oldu o suyu sıkınca. Eyvah. Bitkilerden eline bir şey bulaştı. Şimdi canavar olacak.
Ay ay. Hangisi o? Aha halt. Bu halt mı? Halt böyle mi oluşmuş yani? Bu arada arkadaşlar canavarların gerçek hikayelerini izleyeceğim. Tepki vereceğim. İnşallah. Ramazan boyunca takipte kalın. Like'a bastın. Bak, ben ne çok bu videoda like istedim. Tamam devam. Bu su mu? Oh. Vay çok iyi video. Bak çok beğendim bunu. Yeni doors güncellemesi beni çok daha güçlü yaptı. Hop haç çıktı. <laughs> Geri <laughs> Tamam, güzel video. Böyle bir şey hatırlıyorum ben. Kanka bu ne Doors'u bu? Çelik doors. Çelik. <laughs> Bizim kapılar normal tahta kapılar ya. Bu da çelik kapılar. Pahalı olanı. <laughs> O ne ya öyle? Tamam çelik kapılar iyi. Doors'un kopyası çelik çelik doors. Çelik kapı taktırmışlar. Aha, gerçek hayatta ambush. Oha çok iyi. Şimdi yeşil ışık verecek değil mi kesin? Lan çok iyi. Bir daha bir daha bir daha bir daha gelecek. Gir içeri. Lan telefonunu açarken gördüm altta. Bir daha bir daha bir daha gelecek. Dört kere geliyor. Bir daha gir. Bir daha gir. Aynen. <laughs> Kamera açısı değişiyor. Pst. Pst. Kamera açısı. Güzel, iyi. Oğlum kaç kere geliyor? Tamam. Bu da evlerine şey olmuş bunların. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Video niye bir F P S? <laughs> Bu ne şimdi? Bu ne? <laughs> Telif geldi bile sessiz video. Aa başa döndük. Bitmiş. Wow. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Şimdilik ben kaçıyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Zillerimi açın. Zil ve bildirim, zildirim. Öyle işte. Doors. Doors on numara bir oyun.